Patlayıcıları nereden temin ettiniz?
Bilmiyorum.
Bilmiyorsun.
Doğrudur.
Benimle geçme. Senin kafanı patlatırım.
İstediğini yap. Bilmiyorum. Herkes her şeyi bilemez. Bu işleri iyi bilirsiniz.
Nasıl oldu anlat.
Emir geldi. Size bahsettiğim depoya gittim. Arabaya patlayıcılar yüklenmişti. Biri geldi, arabayı teslim etti.
Kim?
Tanıdık değildi. Tanıdık kullanılmaz.
Sonra?
Sonra emir geldi.
Neydi emir?
Askeri konvoyu patlatacaktım.
Nasıl?
Çarpacaktım.
İntihar saldırısı mı? Yüksek sesle kameraya.
Evet. İntihar.
O kadar salak mısın ha? Neden? Neden başkası istedi diye?
Çünkü emir öyle geldi.
Devam et.
Yoldan geri çevirdiler.
Arayıp emir mi verdiler?
Doğrudur.
Bu heriften bir halt çıkmaz.
Peki seni geri çevirdiğimizde? O zaman niye patlatmadın aracı?
Onun için emir almamıştım.
Arada kendi beynini kullandığın oluyor mu ha? Uzaktan aç kapa. Öyle mi çalışıyorsun sen? Peki şu dün geceki Pınarbaşı tepesindeki olay? Oradaki çatışma?
Ne çatışması ya?
Bilmiyorum. Ondan haberim yok.
Beşte çıktım ben şimdi emniyetten. İyiyim iyiyim, benim işim yok, dinle bir beni. Dün gece bir çatışma yaşanmış. Riva yolu üstünde. Pınarbaşı Tepesi, Yaylabağ köyünden sapılıyor. Hemen Taner'i kap oraya git. Henüz şu anda basında tek bir haber bile yok. Hayır, bütün bildiklerim bunlar ama siz acele edin, tamam mı? Hadi görüşürüz.
Abone olun, hiçbir şeyi kaçırmayın.